Küresel finans mekanizmasını anlamadan ısrarla söylüyorum. Bir ülkenin ekonomisini anlama şansı biraz zayıf. Küresel finans mekanizması dünyada borca dayalı bir sistem. Sistemin özü zaten ulus devletleri ve vatandaşlarını borçlandırmak. Bir devlet ne kadar borçluysa, bir millet ne kadar borçluysa küresel finans mekanizması kendini o kadar başarılı ilan eder. Türkiye'deki Amerika'dan, Avrupa'dan eğitim almış ekonomi hocaları genelde bu dönemde faizi sert bir şekilde artırın diyor, yorum yaptı. Bravo diye alkış alıyor. Ekonomiyi iyi biliyor. İyi de faizi artırın ne demek? Milleti borçlandırın demek. Yurt dışından para alırken ya da içeride holdingler faiz artarsa niye ticaret yapsın? Devlete borç verir. Zaten eskiden olduğu gibi en büyük bilançolarında geliri faiz geliri olarak yazıyordu. Bu ekonomi bilmek değil arkadaşlar. Faizi sert şekilde artırın. Merkez Bankası bağımsız olsun. Ne demek Merkez Bankası bağımsız bir ülkede? Amerika'da Kennedy geldi. Ne demek dedi Merkez Bankası başka ailelerde? Devletindir bu dedi. Bir devlete bağladı. Vurdular Kennedy'yi. Ne oldu? Kennedy'den sonra Merkez Bankası yine devlete bağlandı. Yani finans sisteminde bir Merkez Bankası düzeneği var. Bir EFT düzeneği var. Ve bir kredi derecelendirme kuruluşları düzeneği var. Bir de faizin belirlendiği Londra'da City of London var genelde. Bu bizim kurmuş olduğumuz finans sistemine baş kaldırmayın diyor. Merkez Bankası bağımsız derken bu bir aldatmacadır, bize bağlı olsun diyor. Zaten dünyadaki tüm merkez bankalarına ortak. Bizim Türkiye Merkez Bankası da dahil. Önce finans sisteminin sac ayaklarını doğru anlamamız lazım. İçeride rahat edebilmemiz için. Ve bu noktada da vatandaşın doğru bilgilendirilmesi lazım. Yoksa faizi sert bir şekilde artırın diye adamı kahraman ilan edersiniz. <laughs> Yani şu anda olduğu gibi. Türkiye'de bir kutuplaşma var. Bu sadece Türkiye'de değil, Amerika'da da var. Giderek artıyor dünya genelinde. Çünkü tez, antitez, Hegel diyalektiği mantığıyla toplumların, ülkelerin yönetilmesinde kutuplaştır. İki taraf birbirine horoz dövüşü gibi gagalasın gagalasın, o arada sen üstten götür. Mekanizma bu. Şimdi ben desem ki AK Parti ne yapsa kötüdür, beceriksizler sizi, ekonomide anlamıyorsanız desem 1 milyon takipçi kafadan gelir. Bravo hoca, sen de doğru yolu gördün derler. Ya da desem ki bu CHP var ya, bu CHP her şeyi berbat ediyor desem yine 1 milyon takipçi. Bravo hoca, sen de artık görüyorsun. Ben bu tip kutuplaşma sistemin çizdiği tarafta aklımı bir yere verecek değilim arkadaşlar. Türkiye'nin taraftarı var. Türkiye'nin dinamikleri var. Bu tip halka gaz vererek de millete bir tarafa yandaş olup ya da karşıt olup millete gaz vererek de kendimi tatmin edecek biri değilim. Akıl sorgula arkadaşlar. Bakın ne diyor?
Ekonomi bakanı olsun diye önerilen bir kişi var. Sert faizi artır diyor. Artı Merkez Bankası bağımsız. Yani küresel mekanizmaya uy kardeşim diyor. Türkiye bu dönemde küresel mekanizmanın bu baskısından çıkabilir mi diye çabaladı. Ama şu an mekanizmanın içinden çıkmak mümkün değil. Bunu anlamanız için Anadolu'da bir fıkra anlatılır. Biraz kaba ama idare edin bu kez. Adam misafirliğe gidiyor. Bir oda gösteriyorlar, yatıyor. Gece tuvalete gitmek istiyor. Kalkıyor, kapıda büyük bir kara köpek var. Korkuyor, geri giriyor. Bir daha çıkıyor, köpek hav diyor, bir daha giriyor. Sonra beşikteki bebeğin altına ediyor. Sabahleyin kadın geliyor, bakıyor. Ya bu bebek böyle etmez. Kocasını çağırıyor. Bunlar Allah Allah ne oldu derken adam diyor ki kapıdaki kara köpek varken bu bebek daha çok böyle der diyor. Şimdi finans sisteminde geldiği nokta ne? 260 trilyon dolar dünya borçlu. Kime borçlu? Amerika'nın dış borcu yok gibi görünüyor. İyi de Amerika'nın iç borcu var 22 trilyon. Çünkü borç veren tefeciler zaten Amerika <laughs> mecburen iç kabul ediliyor. Yani borç noktasında. Şimdi Çin'in ciddi bir borcu var. Japonya'nın var. Fransa'nın var. Almanya'nın var. Gayri safi milli gelirine göre borçları daha düşük. Ama borçlu sonuçta. Vatandaşlar da borçlu. Amerika'da öğrenci kredi borçları var. Mortgage, ev kredi borçları var. Araba borçları var. Herkes borçlu. Yani sistem borca dayalı bir sistem. Oyunu kuranlar zaten borç üzerine. Bu borçta da sen diyor ekonomisi kendi kendine yetmekte problem olan, döviz rezervi belli bir miktarın altında olan, politik olaraktan karşıt hamle yapma ihtimali olan ülkelere de sen şu faizi bir artır bakayım diyorlar. Artırmazsan eğittiği ekonomistler bağırıp duruyor. Ekonomi düzelmek için faizi artır. 5 yaşındaki çocuk da bilir bunu. Çok ekonomi profesörü olmasına gerek yok. Ama bunu değiştirmeye çalışan insan çalışma çabası bence değerlidir. Bir şekilde bunun değişmesi lazım.